Selam, bugün yüz bakımı yapıyoruz. Sesim çok kötü olduğu için kardeşim seslendiriyor. Çok yalvardım. O da tabii ki de çok iyi kalpli olduğu için kabul etti. Evet, burada olmayan bıyıklarımı alıyorum. Ne yapıyorum? Kaşımı çiziyorum. Ne alaka? Neyse, böyle daha çok havalı olacağımı sanıyorum. Hop, duş almışız. Güzelce duşumuzu aldıktan sonra saçımızı böyle bir güzel kurutuyoruz. Böyle bakıyorum kendime. Diyorum ki hala çirkinim. O yüzden hemen yüz maskesi yapmam gerekiyor. Böyle her tarafıma yediriyorum. İnşallah kontrol etmişimdir. Yanlışlıkla diş macunu sürmüyorumdur. Yapmadığım şey değil. Sonra kendime bakıyorum. Diyorum ki ay saçımı bir şekillendireyim. Belki daha yakışıklı olurum. Ama ilk önce kurutmam lazım yüzümdekini. Ve kuruduğunu fark edip hemen yıkıyorum. Dünyanın en uyuşuk insanı olduğum için gerçekten kimse bana katlanamıyor. O yüzden on saatte yıkıyorum yüzümü. Yüzümüzü temizledikten sonra bir de köpük sıkıyoruz saçımıza. Bakıyorum köpük mü başka bir şey mi diye. Tıraş köpüğü de sıkabilirim saçıma. Neyse, şimdi saçımızı iyice böyle güzel bir şekil vermeye çalışıyoruz bu köpükle. Ya bir insan bir köpüğü otuz saatte sıkar mı ya? <laughs> Neyse. Evet, diğer tarafıma da böyle şekil verdikten sonra bakıyorum kendime. Çok çirkin oldum ama yine de kendimi yakışıklı buluyorum. Neyse, bay bay.